Merve bu hafta elenmedi mi? Yoksa söylenilen gibi gerçekten kovuldu mu? Peki ama neden? Merve ne yaptı da şefler bu kadar sinirlendi? MasterChef'te ortalık bayağı bir karıştı. Bakın bu hafta elenen Merve gerçekten elendi mi? Yoksa Acun Medya tarafından kovulduğu için elenme süsü mü verildi? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'e bu hafta veda eden isim Merve oldu. Arkadaşım sence Merve elenmeyi hak etti mi? Yoksa daha fazla MasterChef'te mi kalması gerekiyordu? Düşünceni muhakkak yorumlarda diğer MasterChef severlerle paylaşmayı unutma. Bildiğimiz gibi Merve'nin gitmesi aslında beklenilen bir şeydi. Fakat gidiş sebebi çoğu MasterChef severin aklında bir soru işareti bıraktı. Bildiğimiz gibi Merve geçtiğimiz günlerde telefonla mesajlaşma konusunda oldukça büyük sıkıntılar yaşamış, bu olaylar MasterChef'e sirayet etmiş ve aşağıda arkadaşları elenme adayı olmamak için yarışırlarken yukarıda sürekli olarak bunun kavgası dönmüştü. Ve bu kavgaya şefler de müdahil olmuşlardı. Yarışmanın gidişatı ile ilgili İhsan'la yapmış oldukları konuşma gerçekten ortalığı bayağı bir ayağa kaldırmıştı. İkili arasındaki gizli mesajlaşmalarda bayağı bir sorun oldu. Çünkü yarışmacılara MasterChef'le ilgili herhangi bir bilgi sızımı olmayacağı, MasterChef'le ilgili hiçbir şekilde mesajlaşma, ileriye yönelik plan ve sosyal medya sızıntı olmayacağına dair yarışmacılarla aralarında bir anlaşma imzalanıyor. Ve işte Merve tam olarak bunları çiğnediği için MasterChef'ten aslında elenmediğini ve şefler ve Acun Medya ekibi tarafından ayağının kaydırılarak üstü kapalı bir şekilde diskalifiye edildiği iddia ediliyor. Arkadaşım sence böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir sebepten bir yarışmacının elenmesi normal mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Yoksa Merve'nin severleri elenmesine kılıf mı uydurmaya çalışıyorlar? Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.